Tamam at.
Yesin lan.
Pıs, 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 pıs. Yapma öyle ver da.
Yemeden atmayacaksın. Ne olduğunu da söyle yani.
Sen söyle.
Sucuk ya.
Sucuk kızarttığı ya. Gölgede görünüyor. Görünüyor muyum? Yok. <clears throat> Yansımadan mı görünüyorsun?
Vallahi ben de gözüküyorsun.
Yok. Benim telefondan görmem önemli. At. At bakayım. Pıs pıs. Yap.
Şöyle iyice bulandayım.
At.
Kokladı onu şu an. Bekle yesin onu. Pis lan bu da. Lan! Yesin onu. Onu da yesin. Ama bunda bir şey var. Annesi gibi böyle sevince yapmıyor.
Yam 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 yapmıyor değil mi?
Evet.
Gır gır da yapmıyor.
Ama kardeşi yapıyor.
Gır gır.